Çok uzun zaman önce Anadolu'nun sakin ve yeşil köylerinden birinde Yunus adında bir çocuk dünyaya geldi. Yunus meraklı, sevecen ve her zaman gülümseyen bir çocuktu. O, doğayı, hayvanları ve insanları çok severdi. Yunus küçüklüğünden itibaren meraklı ve öğrenmeye hevesli bir çocuktu. Her zaman etrafındaki dünyayı keşfetmek, yeni şeyler öğrenmek ve insanlarla konuşmak istiyordu. Köydeki yaşlıların yanında vakit geçirir, onların hayat tecrübelerinden ve geçmiş zamanların hikayelerinden ilham alırdı. Yunus gençliğine adım attığında daha büyük bir arayışın içine girdi. O, hayatın anlamını, insanın varoluş nedenini anlamak istiyordu. Bu arayış onu köyünün sınırlarının ötesine taşıdı. Anadolu'nun dört bir yanını dolaşarak çeşitli şehirlerde ve dergahlarda zaman geçirdi. Bu yolculuk sırasında dönemin önemli bilginleri ve mutasavvıflarıyla tanıştı. Yunus bu yolculuğu sırasında yaşadığı deneyimlerle insanlığın ortak değerlerini kavradı. O, insanların farklı diller konuştuğunu, farklı geleneklere sahip olduğunu gördü. Ancak herkesin aynı duyguları paylaştığını anladı. Sevgi, merhamet, anlayış ve hoşgörü gibi değerler Yunus'un öğretilerinin temelini oluşturdu. Yunus'un hayatındaki dönüm noktalarından biri Tapduk Emre isimli bir mutasavvıfla tanışması oldu. Tapduk Emre Yunus'a tasavvufun derinliklerini öğretti. Yunus bu öğretilerle kendi iç dünyasında bir yolculuğa çıktı. Kendini tanıma ve Allah'a yakınlaşma arayışı içinde Yunus şiirler yazmaya başladı. Yunus'un şiirleri sade ve anlaşılır bir dille yazılmıştı. O, insanların kalplerine dokunacak, onları düşündürecek ve ruhlarını aydınlatacak sözler seçti. Yunus'un şiirleri sevginin, barışın ve insanlık değerlerinin önemini vurguladı. O, insanlara Allah'a yakınlığın sadece ibadetle değil, aynı zamanda günlük yaşamda gösterilen sevgi ve merhametle de mümkün olduğunu öğretti.
Yunus Emre yaşamının sonuna kadar Anadolu topraklarında dolaştı. Her gittiği yerde insanlara sevginin ve hoşgörünün mesajını yaydı. Onun bu mesajları zamanla Anadolu'nun her köşesine ulaştı. Yunus, farklı din ve mezheplere mensup insanlar arasında bir birlik ve kardeşlik duygusunu oluşturmayı başardı. Yunus Emre'nin ölümünden sonra onun şiirleri ve öğretileri Anadolu halkının kalbinde yaşamaya devam etti. O, insanlığın ortak değerlerini, sevgiyi ve hoşgörüyü dile getiren bir ses olarak anıldı. Onun sözleri yüzyıllar boyunca çeşitli dillerde okundu. Şarkılara ve hikayelere dönüştü. Ve şimdi sevgili izleyiciler, Yunus Emre'nin bu derin ve ilham verici hikayesinin sonuna geldik. Onun hayatı bize sevginin ve anlayışın nasıl dünyayı değiştirebileceğini gösteriyor. Yunus Emre gibi siz de kendi hayat yolculuğunuzda sevgi ve hoşgörü ile dolu adımlar atabilir, etrafınızdaki dünyayı daha iyi bir yer yapabilirsiniz. Her birimiz kendi hikayemizin kahramanıyız ve kendi yaşamlarımızda fark yaratma gücüne sahibiz. Yunus Emre'nin hikayesi bu gücü hatırlatıyor ve bize sevgiyle dolu bir kalbin nasıl sınırsız etkiler yapabileceğini gösteriyor. Hikayemiz burada sona eriyor ama sizin hikayeniz devam ediyor. Sevgiyle, hoşgörüyle ve anlayışla dolu bir hayat sürmeniz dileğiyle. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.